Türkiye Kupası'ndaki Beşiktaş-Fenerbahçe maçı tam bir rövanş havasındaydı. Rafa'nın golüyle öne geçmek bizi umutlandırdı. Ama Fenerbahçe'nin hızlı oyununa karşı savunmada zorlandık. Özellikle Wega'nın performansı belirleyici oldu. Son dakikalarda yediğimiz golle maalesef maçı kaybettik ve kupaya veda ettik. Ancak Beşiktaş olarak bu tür zorlukları aşmasını biliriz ve daha güçlü döneceğiz. Fenerbahçe'yi tebrik ediyor, taraftarımıza destekleri için teşekkür ediyorum.
Lider Fenerbahçe evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Fenerbahçe son haftalardaki muhteşem formunu devam ettirerek liderlik koltuğuna sıkı sıkıya tutunuyor. Bu kez Kadıköy'de 9. sırada yer alan Antalyaspor'u konuk edecek. Sarı Kanaryalar taraftarının önünde sahaya çıkacak ve hedef yine 3 puan. Antalyaspor ise ligdeki konumunu iyileştirmek ve sürpriz yaparak güçlü rakibine zor anlar yaşatmak peşinde. Deplasmanmış, iç sahaymış fark etmez. Biz her yerde varız diyerek sahaya çıkacak olan Antalyaspor, Fenerbahçe'ye karşı cesur bir performans sergilemek istiyor. Tribünler coşkuyla dolacak ve futbol şöleni Kadıköy'de yaşanacak. Fenerbahçe evimizde kral biziz mottosuyla sahaya çıkacak ve taraftarını bir kez daha sevindirmek için varını yoğunu ortaya koyacak. Hangi takım sahadan galibiyetle ayrılacak izleyip göreceğiz. Evet, futbolcular yerlerini aldılar. İlk düdük de geldi. Antalyaspor maça başlıyor. Başarılar Fenerbahçe. Oosterwolde. Oosterwolde Kent'in koşu yoluna doğru kaldırdı topu. Kent oradan bir şut denedi. Kaleci başarılı alıyor topu Wega'ya. Wega bir anda iki kişi kapattı çevresini. Townsend geliyor Oosterwolde karşısına ama geri döndü. Burada Safuri'ye. Safuri'den Larsson. Tekrar Safuri. Tekrar Larsson. Abi dip dibe adamlar pas yapa yapa minik minik geldiler ya. Bak. Allah'tan ne halt edeceklerini bilmiyorlar. Mert Hakan. Mert Hakan'dan çok güzel bir pas. Kent vurdu. Kaleciden bir korner daha. Wega kullandı köşe vuruşunu. Penaltı noktasına doğru Nesyri. O nasıl bir kafa vuruşu lan bebe. Ne kafa şutu attı, 90'a çaktı. Vega'nın ortası. Böyle bir fizik var mı ya? Wega geldi, yine ayak koydu Wega. Nesyri'nin önüne bıraktı. Nesyri şutunu çekiyor, korner.
Adam orada kaçtı gitti. Kimse ona pas atmadı lan. Al işte. Bu adamın pas reaksiyonu o kadar yavaş ki yani. Şuraya bak. İstanbul dışına çıktım, adam anca pas veriyor. Oosterwolde indirdi Fred'e. Fred'den Kent. Kent'ten Wega. Wega Kent'e offside. Nesyri'ye bok attık. Aynı şeyi biz de yaptık. Fred, Wega. Wega, İrfan Can'ı harika gördü sağ kanatta. Nesyri'ye çıkarttı, Nesyri'nin vuruşu savunmadan dönüyor. Dönen top out. Oosterwolde. Tekrar Oosterwolde'de. Kent. Nesyri. Hadi artık. Yok ya, sen bir eşeksin ya. Bak bak bak. Şimdi diyeceğim ki iyisin, güzelsin, hoşsun, çatır çutur goller atıyorsun. Bari bir de pas vermeyi de ne? Lan o kadar zaten yeteneği olsa Fenerbahçe'de ne işi vardı derler ya. Şey hiç takmadı Mourinho Samet'i. Ama gene de oynatmaya devam ediyor enteresan bir şekilde. Wega Nesyri'ye gönderdi. O top öldü. O top öldü derken Kent. Kent Wega'yı düşündü, geçmiyor top. Hadi çocuklar, güzel kapattık. Ve aldık. Bana ver lan. Wega şutunu çekti kaleci. Osayi Samuel, İrfan Can. İrfan Can'dan Wega. Abi o nasıl bir ayağın var Allah'ın cezası, ahtapot musun nesin ya. Hadi lan. İrfan Can'la aldık. Mert Hakan'la aldık. İrfan Can'la çıktık Wega'ya. Wega'dan <laughs> Fred. Fred'den Kent'e. Kent girdi ceza sahasına. Kent oradan şutu. Korner. Evet, yoğun bir presimiz var. Bunlar çıkamıyorlar. Biz de top alamıyoruz. Öyle bir çıkmazdayız birkaç dakikadır. Ve maçın son düdüğü geliyor. 1-0. 1-0 kazanıyoruz Antalya karşısında. Sanki kendileri öndeymiş gibi oyun oynadılar. Bir çıkamadılar herifler ya. Yani bu bizim başarımız diyeceğim de ne işimize yaradı yani?
Fenerbahçe Antalyaspor karşısında liderlik koltuğuna iyice yerleştiği bir galibiyet aldı. Maç 35. dakikada Wega'nın kullandığı köşe vuruşunda Nesyri'nin harika kafa golüyle başladı. Bu gol Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçirirken taraftarlar da büyük bir coşku yaşadı. Maç boyunca Fenerbahçe Antalyaspor'u kendi yarı sahasına hapsetmeyi başardı ve oyunun kontrolünü elinde tuttu. Ancak birkaç fırsata rağmen skoru arttırmayı başaramadı. Yine de bu tek gol Fenerbahçe'ye 3 puanı getirdi ve takım liderlik koltuğunda rahat bir şekilde oturmaya devam etti. Antalyaspor savunmada direnç göstererek farkın açılmasını engelledi. Ancak Fenerbahçe'nin üstün oyununa karşı koyamadı. Taraftarlar takımının liderlik yürüyüşünün keyfini çıkarırken Fenerbahçe sahada adeta fırtına gibi esti. Bu galibiyetle birlikte Fenerbahçe şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor.
UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe liderlik koltuğunu koruma ve avantajını sürdürme amacıyla sahaya çıkıyor. Bu kez rakip güçlü İspanyol temsilcisi Bilbao. İki takım da turnuvada iddialı ve liderlik yarışında geri kalmak istemiyor. Fenerbahçe 15 puanla grup lideri konumunda. Galatasaray 13 puanla ikinci sırada yer alırken Bilbao ise 12 puanla 3. sırada. Fenerbahçe'nin liderliğini koruyabilmesi için bu maçtan mutlak galibiyet alması gerekiyor. Sarı Kanaryalar Avrupa'da da gücünü göstermeyi hedefliyor ve taraftarının desteğiyle sahada fırtına gibi esmek istiyor. Bilbao ise bu zorlu deplasmanda sürpriz yaparak liderlik yarışında iddiasını sürdürmek için mücadele edecek. Her iki takım da yüksek tempolu, bol pozisyonlu bir maç vaat ediyor. Tribünler yine coşkuyla dolacak ve futbol severler nefeslerini tutarak bu kritik mücadeleyi izleyecek. Fenerbahçe Avrupa'nın en büyüğü biziz mesajını vermek istiyor ve sahada elinden gelenin en iyisini yaparak liderlik avantajını korumayı hedefliyor. Bilbao ise biz de buradayız diyerek sahadan zaferle ayrılmayı planlıyor. Bu maçta kimin galip geleceğini hep birlikte göreceğiz.
Fenerbahçe TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün sahamız Şükrü Saraçoğlu'nda Atletik Bilbao'yu ağırlıyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde. Ve oyuncular yerlerini aldılar. İlk düdükle beraber En-Nesyri ile maça başlıyoruz. Başarılar Fenerbahçe. Savunma orada. Wega güzel girdi araya, aldı topu. Oha hakem. Oha hakem. Hakem! Nasıl ya, çıkartma artık. Oh ne güzel iş ha. Vallahi. Becao güzel aldı topu. Fred'e verdi. Fred'den Wega. Wega Kent'i harika gördü. Kent kalecide karşı karşıya 1-0 yapıyor Ryan Kent.
Well, here's the goal again, and it's a great good vision to set up the chance.
İşte Wega böyle gördü Kent'i. Offside yok.
Then he gets onto it and decides to go for power.
Bomboş 1-0 yapıyor skoru.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper.
Diallo. Hızla ilerliyor Diallo. İçeriye doğru pası. Guruzeta. Savunmamız orada başarılı. Oosterwolde. Oosterwolde fazla açtı ayağından. Kapıyorlar. Kramaric. Buradan şut denedi. Saçma sapan. Livakovic'in kontrolünde dışarıya gidiyor.
No, he wasn't. And he
Oosterwolde harikasın Oosterwolde. Harika değilsin Oosterwolde. Sıçtın batırdın Oosterwolde. Guruzeta girdi ceza sahasına, içeride kimse yok derken yeni geldiler. Onlar da dışarıya gönderdiler. Aferin size, bravo.
Well, they've worked hard and played well here.
Djiku'dan Oosterwolde. Wega.
They now need to keep their focus as we approach half-time.
Fred. Fred Wega'ya düşündü. Wega geldi, aldı o topu. Wega En-Nesyri'ye. En-Nesyri girdi ceza sahasına. En-Nesyri vurdu, 2-0 oluyor 39. dakika.
But let's look at this again.
Wega çok ince bir pas Nesri'ye.
Perfect. And then
Nesri'ye sadece dokunmak kaldı artık.
smashes it past the keeper.
Yaptığı işlerden birini yapmayı başarıyor Nesri. 2-0 oldu. Kent gidiyor. Kent geri Wega'ya döndü. Wega, Allah Allah, adam yan yan yengeç yürüyüşü yapıyor. Ben ilerliyorum düz. Adam geliyor bana yakalıyor ya. Yallo içeriye. Aha, Livakovic sen var ya bir tanesin Livakovic. Vivian. Wega. Wega şahane bir pas. Nesri ne yapıyorsun oğlum ya? İrfan, ah lan İrfan. Senin de ağzına osurayım İrfan. Wega geldi aldı işte bu. Verdi İrfan'a. İrfan'dan Osayi. İrfan. Wega. Ben onu düşünmemiştim ama neyse. Wega'dan İrfan Can. İrfan Can'dan Wega. Wega oradan şutunu çekti. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. MrWega 3-0 oluyor.
Well, just look at this.
İşte tekrar izliyoruz.
Couldn't have placed any better, could he?
İrfan'a verdi.
The keeper had absolutely no chance there.
İrfan'dan Wega. Bekletmeden şutu. Tam köşeye, direğin içine. Tam 90 işte budur. Bunun ötesi yoktur ya. Ayağına bileğine sağlık Wega. Tadic'i silmiş herhalde ya. Bu evrendeki Mourinho'muz. Wega güzel aldı topu. Nesri'ye gönderdi. Nesri oradan iki kişinin içinden kaleci başarılı. Amrabat. Nesri. Kostić Wega'nın koşu yoluna doğru. Wega'dan göğüs kontrol. Şutunu çekti. Ulan kaleci ne uzandın be arkadaş be, neymişsin be. Wega savunmadan sekiyor. Amrabat. Kostić. Nesri. Geri Amrabat'a döndü. Fred Wega'ya. Wega. Osayi Samuel. Osayi girdi içeriye. Osayi vur oğlum. Kaleci. Uzaklaştırıyorlar. Çok yaklaştık dördüncü gole. Çiçek. Herrera'ya. Herrera'dan bir çalım Wega'ya. Guruzeta. Diallo. Savunmamız yerinde. Rahatız. Sıkıntımız yok. 3-0 öndeyiz. Kendi kendilerine bir işler yapıyorlar. Buradan bir şut. Livakovic bunları yemez. Szymański. Orta geldi. Savunmamızı uzaklaştırıyor. Hadi gençler.
O ne be oğlum? Ne yaptın lan Livakovic? Bir de seviniyorlar ya. Bir de seviniyorlar ya. Utanmazlık futbolcular arasında böyle bir adet haline gelmiş sanıyorum. Çok ender görürdük.
Well, here it is again, and I don't expect keepers to save everything at their near post, but I think he should probably do better.
Bayağı görmeye başladık artık. Livakovic'in hatası.
Disappointed with that.
Gerçekten boşalttı kaleyi. Ne oldu? İddia mı oynadın bu gol atar diye? Wega.
3-1. A chopping challenge, and the referee has got think about it.
Kırmızı değil mi o? Ulan.
And that is going to mean a caution.
Referee is absolutely right. He knew what he was doing there.
İşte tekrar görüyoruz. Sarı karta bak. Bu sarı kart. Vay be. Ulan helal olsun. VAR'dan dönüp kırmızıya dönüyor mu? Değişik ya. Ver lan bana.
Well, the referee has instructed the fourth official to put 2 minutes on the board.
Wega ananın.
Oh dear. Well, that's not one that's going to linger long in the memory.
Size yuh it köpek namussuzlar.
Well, he had a go there.
<laughs>
Nothing wrong with that, but he's got that all wrong.
Haklı şimdi yani. Denemek istedim, ne var? Uzun bir kale vuruşu. Artık son anlardayız. Ve son düdük geldi. 3-1 Atletik Bilbao'yu da sahamıza gömmeyi başarıyoruz. 3 puan alıyoruz. Tebrikler Fenerbahçe.
Well, fairly comfortable in the end because they
Teşekkürler Fenerbahçe. Bekle bizi Avrupa Kupası. Seni alırız biz bu sene.
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde Bilbao karşısında elde ettiği 3-1'lik galibiyetle liderliğini perçinledi. Maçta üstünlüğünü ilk dakikalardan itibaren gösteren Fenerbahçe, Kent'in ve Nesyri'nin golleriyle ilk yarıyı 2-0 önde kapattı. Ancak gecenin asıl yıldızı 68. dakikada İrfan Can'dan aldığı pasla ceza sahası yayında topla buluşan Wega oldu. Wega topu düzelttikten sonra uzak köşeye öyle bir şut çekti ki top iki direğin birleştiği noktadan ağlara düştü ve tribünlerde büyük bir coşku yarattı. Bu enfes gol adeta bir sanat eseri gibiydi. Maçın sonlarına doğru Bilbao'nun bulduğu gol skoru 3-1'e getirse de Fenerbahçe sahadan galibiyetle ayrılarak liderliğini sürdürdü. Bu galibiyetle Fenerbahçe Avrupa'da rüzgar gibi esmeye devam ediyor ve taraftarına unutulmaz anlar yaşatıyor.
O nasıl bir şuttu öyle?
Denemek istedim, ne var? Fenerbahçe TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Alanyaspor'un konuğuyuz.
Football fans, non-stop play all week long.
Alanya'da evet oyuncular yerlerini aldılar.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
İlk düdük de geldi. Alanya maça başlıyor. Başarılar Fenerbahçe.
Expecting to see.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now
Karaca. Karaca'dan tehlikeli bir pas.
Is it going to be? And the goalkeeper has outdone himself.
Dursun'un şutu. İrfan Can kornere tokatlıyor.
Ends up being productive for him.
Fred beraber alıyorlar topu.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Nesyri'ye sert bir pas. Wega rakibinden sıyrıldı Wega. Nesyri'nin önüne bıraktı.
Oh, good vision.
Nesyri ceza sahasında bomboş. Nesyri vur oğlum.
And there it is!
Ve 1-0 öne geçiyoruz.
1-0. Their efforts have been rewarded.
19. dakikanın sonunda Nesyri ile.
And look at the celebrations.
it is again, and it's
All about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive position, but I think the keeper's made a mistake here.
Sağ ayağıyla çok sert bir şut kalecinin kapattığı köşeden.
While it's a decent finish, it shouldn't go in at that near post.
Neredeyse hareket edemedi top geçerken kaleci. Alanyaspor başlıyor golden sonra.
1-0 then.
Nesyri girdi pasın arasına aldı topu. Şimdi Wega.
This looks promising.
Wega bir fake geçti rakibini.
Opportunity it is.
Wega Nesyri'ye bıraktı. Nesyri vuruyor. 2-0 oldu 22.
Goals in a matter of minutes.
dakika. Üst üste goller.
Incredible stuff.
Here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
Nesyri böyle girdi ceza sahasına.
And the movement is good, making for a comfortable finish.
Şutu. Yine çok sert bir şut.
It's a really great goal.
2-0. Wega böyle çekti topu. Nesyri'ye ve gol. Wega.
Very effective pass.
Wega rakibini geçti. Şut şansı üst direkten dışarıya gidiyor 28.
And just grazing the crossbar.
dakika.
Well, it looked to be a good effort, but it just didn't come down in time.
Mr. Wega. Wega rakibini geçti. Wega. Wega hepsini geçti Wega.
Genuine chance.
Wega şutunu çekti.
And a goal! They're running riot here, almost out of sight.
3-0 yapıyor Mr. Wega. Artık şova kalktık herhalde Alanya karşısında.
You see, this is absolutely brilliant. He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
Vega'nın içinden Maximin çıktı.
Brilliant from him.
Ve skoru 3'e taşıdı. Bu formanın da Fenerbahçe ile ne alakası var ki acaba? Amblemi olmasa. Mert Hakan bıraktı Wega'ya.
Vega.
Wega İrfan Can'a. İrfan Can Osayi Samuel.
It might be on for them.
Osayi Nesyri. Nesyri pas vermeyi başardı bu sefer.
In position. In it goes!
Wega 4-0 yapıyor.
Such a complete performance.
Well, as the replay shows, this is all about his ability to find space in the box, which then makes the finish look so much easier.
Yine geç bir pas Nesyri'den.
That's good play from him.
Yine de bu sefer gol oldu. Alanya bir daha başlıyor.
And this is turning into something of a rout.
Wega çok güzel ayak koydu.
4-0.
Wega fake'ini de attı. Ceza sahasına girdi Wega.
And it's through here.
Şutunu çekti.
Oh, but he's missed it.
Yandan dışarıya gidiyor. Çok yaklaşmıştı hat-trick'e.
Well, it's a massive chance, but he never really looked in control, did he?
Az farkla dışarı.
Vladislav Dubinchak.
Dubinçak Karaca ile oynadı.
And he read it superbly.
İrfan Can alıyor topu. Wega bıraktı Fred. Tekrar Wega. Wega Osayi Samuel'e gönderdi.
Now, a decent position.
Osayi Nesyri'ye. Nesyri Kent'e. Kent vurdu. 5-0 oldu. 55. dakika.
Goals, no let up here.
Güzel paslaşarak geldik. 5'i de bulduk.
Well, it's a very simple finish in the end, but his Movement was really good. He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
Nesri'ye bak. Duydu galiba bizi. Sen böyle paslar veriyor muydun ya? Hiç bekletmeden falan.
And a throw-in coming up.
Richard'dan Özdemir.
Oh, breezing past him.
Özdemir geçti Osayi'yi. Ceza sahasına girdi sol kanattan içeriye pası.
Nothing in from the flank. Well, it's great when you can rely on your keeper.
İrfan Can güzel uzandı. Enledi golü 66.
Corner given.
dakikada. İlk tehlikemiz kalemizde.
Time for the change. Very real.
Abi nasıl bir ayağınız var? Ayağınızı bacağınızı sizin be. Wega yerden Nesri'ye.
Superbly read and executed.
Bak ya. Fred indirdi Wega'ya. Wega Oosterwolde'ye.
And Vega has it now.
Oosterwolde Kent'e.
Ryan Kent.
Kent Nesri. Nesri Wega'ya.
It's in for him.
Wega şutu
Well, he tried to place that one, and given his proximity to the goal.
dışarıya gidiyor. Aliti ve maçın son düdüğü geliyor.
And that is that. The referee's waving for full time, and it's a victory for the visitors.
5-0 kazanıyoruz Alanya karşısında. Tebrikler Fenerbahçe.
Well, Derek, what a good performance that was.
Bu gol ziyafeti için teşekkürler.
Did most things right, and their attacking play was in.
Fenerbahçe TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
This is the kind of occasion we all relish as football fans.
Bugün Sivasspor'un konuğuyuz. Oyuncular sahaya çıkıyorlar artık.
Non-stop hype all week long, and now it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Evet, oyuncular yerlerini aldılar. İlk düdük de geldi. Sivasspor maça başlıyor. Başarılar Fenerbahçe.
Beside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Amrabat güzel aldı topu. Nesri. Wega'ya. Wega.
And we're very much looking forward. And he's made headway.
Wega çok güzel sıyrıldı. Şutunu çekti kaleci.
And really good goalkeeping.
Korner.
Well, in one.
Sağ kanattan geliyor Başsan.
Very effective pass.
Manay. Manay'ın şutu. Kalecimiz başarılı. Kullanıldı kale vuruşu.
Played over.
Kafa vuruşu çizgiden çıkartıyor Becao.
On the line.
Ah be oğlum be.
Well, some players are just natural leaders of the line, and Youssef En-Nesyri thought, and it's in!
Lan bir kontrol etsen orada kaçıp gideceğim adam gibi pas gelecek. Şut ve 1-0.
1-0! They've breached the defence.
Manay hayatının şutunu çekti.
Well, here it is again, and the way they've been playing, that was always going to happen.
1-0 oldu.
They've certainly been piling on the pressure here.
Yok ya. Wega hatasını telafi etti. Yeni bir hata yaptı.
And easily intercepted.
Bunu da Fred telafi etti. İrfan Can, Osayi Samuel, Wega. Wega İrfan Can'a doğru gönderdi.
Oh, nice ball.
İrfan Can Nesri'ye indiriyor. Nesri Wega'ya çıkarttı. Wega şutu savunma ayağını uzattı.
Oh, that surely had to go in, but marvellous defending.
Wega orada indirdi Amrabat. Amrabat vurdu.
Firing it towards goal, doing whatever they can to stop them.
Savunmadan sekti. Tekrar Amrabat. Wega'ya savunma müsaade etmiyor dönmesine.
Oh, that's a super piece of defending. Amrabat. Will it happen for them?
Amrabat'tan Wega. Wega Nesri'ye.
He's in behind.
Nesri. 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 1-1 dakika 29.
Thrilling stuff.
Well, here it is again, and it's a superbly Weighted through ball to break that defensive line. And when he gets onto it, he decides to go for power.
Nesri de cimri.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Ama olsun, gol oldu. Bizim için önemli olan bu. Amrabat karşıladı. Fred. Amrabat Wega'ya. Wega Kent'e. Kent tekrar Wega'ya bıraktı. Wega şutunu çekti.
Having to take on the shot. They've only gone and grabbed another one.
2-1 oluyor 35. dakika. MrWega.
Two goals in quick succession. Now they have the lead.
As you can see, not much power, but great accuracy.
No.
He made that look so easy, didn't he?
Breaking at pace.
Gündüz maçlarından nefret ediyorum ya.
And a tidy ball.
Offside, offside.
And offside it is.
Ne yuhluyorsunuz adam Sivas il sınırlarını geçmiş. Daha ne yani?
Oh, good vision there.
Wega Nesri'nin koşu yoluna attı. Nesri güzel kontrol. Tekrar Wega'dan Nesri. Nesri vurdu.
Having to shoot. It's gone in.
3-1 oluyor 46.
Well, they're really in the mood here.
dakika. Santra'dan çıktığımız gibi Nesri Wega işbirliği aldılar verdiler 90'a gömdüler.
Can they be stopped?
Well, here you can see what a good goal this is. He hits it so cleanly and the keeper has no chance. That's a great strike.
Gelen giden de 90'a çakıyor arkadaş.
Very excited given the transfer news.
Fred'den Osayi Samuel.
They've got their man, Stuart.
Well, at around £40 million, I think that's good value because if he does produce
Osayi İrfan Can'a. İrfan Can ortayı kesti. Nesri kafa vuruşu 4-1 oluyor 52. dakikada Yusuf El Nesiri.
Absolutely unplayable today.
Hat-trick.
What a performance!
İrfan Can çok güzel kesti. Tam adrese teslim. Cebine soktu topu. Nesri de bu fırsatı kaçırmıyor. Sivas geliyor şimdi sağ kanattan Paului.
Murat Paluli. Başsan.
Başsan. Başsan derinlemesine bir pas.
They're going for power, but what can you say about it, really?
Etkisiz bir şut. Out.
Not great.
İşte bu şuttan sonra insan hayret ediyor o golü nasıl attın maçın başında. Sağ kanattan Menik'le geliyorlar şimdi.
Quincy Menig. And he's through here.
Menik şutunu çekti, yandan dışarıya gidiyor.
And tried to drive it home, but couldn't do so.
Amrabat. El Nesri.
Yusuf En-Nesyri.
El Nesri. Wega'yı çok güzel gördü. Wega girdi ceza sahasına.
And the keeper more than equal to the task.
Olmuyor. Olmuyor, olmuyor.
Fenerbahçe doing well to regain possession.
Ryan Kent Wega'ya indirdi.
Sends it back.
Wega şut şansı. Wega.
Oh, that's a fine save.
Kaleci lan neymişsin be arkadaş be. Kosic.
An attack full of promise.
Sen kimsin lan?
Well, there's the fullback.
Kosic.
Oh, surely!
Kosic şutunu çekti. 5-1 oluyor 78.
Such a complete performance.
dakikada. Kosic girdiği gibi attı golünü.
Attack.
Şimdi bizim için bir kontra atak şansı. Wega sol kanatta Kostic'in önüne doğru havalandırdı topu.
Beautiful pass.
Kostić güzel kontrol. Çekti topu.
And he's keen on cutting in.
Geriye döndü. Wega. Wega şutu savunmadan döndü.
And thwarting his opponent in the nick of time.
Wega aldı. Wega koy oğlum kaleye. Yandan dışarıya gidiyor 86.
Well, from that sort of range, he really should be testing the keeper.
dakika. Fred'den MrWega. MrWega tutma lan. Tutma it köpek.
That's a good ball. It's a fierce effort. But the goalkeeper didn't. And that is that.
Ve maçın son düdüğü geliyor. 5-1.
Whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Galip geliyoruz Sivasspor karşısında.
Well, Derek, they were the better team We saw good individual performances.
Tebrikler Fenerbahçe.
We saw an attack that was always threatening, and they played really well.